Zina ilgisi olmayan Kargılı'da 20 kişi, Çiçekli'de ateşler ergezerler 30 kişi.
Allah Allah.
Nerede zina var?
Bak, bak, bak. Tarih, tarih.
Biliyorum.
Ölmüş insanın siki olur mu abi?
Tarih
Ölmüş insan.
Doğru söylüyorum. Bak adam ya.
Birbirini öldüren.
Öyle değil mi Orhan abi?
Ölmüş insanın siki olur mu?
Vallahi bak, nereden nereye geldik Ya bu var ya.
Nereden nereye duyuyorum ama.
Yo, yalan söylüyor gülüm birileri.
Bu tarih ya.
Vallahi doğru söylüyorsun Orhan abi.
Ya yok, sallıyor ya.
Canlı tarih birader. Bu da direkt manyak.
Direkt manyak.
Ya, hayır anla ya, insanoğlu.
Direkt manyak. Kıskanıyor seni, kıskanıyor.
İnsanoğlu boşuna şey yapıyor.
Bak.
Bir tane yok gülüm.
Şimdi bak.
Mezarda uyuyorlar.
Bu buralı değil, bilmiyor ya. Sen her şeyi biliyorsun. Kıskanıyor seni, kıskanıyor.
Kıskanıyor doktor Bak şimdi
Evet. Kıskanırlar.
Yani işte şu dil var şöyle.
Anla, anla işte abi, anla ya. Hah.
Abi, şöyle.
Doktor,
Duymadım, görmedim, bilmiyorum.
İyi.
Doktor eskiden hastanelerde bir tane hemşire vardı, böyle yapardı.
Ne
Tamam, mesele yani kadın meselesi.
Nereden nereye geldik? Görüyor değil mi gülüm?
Mesela ama yani kadın meselesi olmadan kan davasına dökülüveriyor.
Sallıyor ya, öyle bir şey yok ya.
Kan davasına.
Öyle bir şey yok ya.
Ne?
Amcık davası.
Yok öyle bir şey ya.
Ondan başlıyor ama öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok ya.
Öyle bir şey yok ya.
Yani kan davası gibi birbirlerini öldürüveriyorlar. Yürü merkezlere ateşler.